İnternetimizde bir problem olabilir bunun için. Bunu fazla kayla almayın, inşallah iyi olur. Bırak, Burak'cığım. Bak bakayım şu telefonun interneti gene bağlı mı oraya? Şimdi bazen donuk olabilir arkadaşlar. Aslında donuk değildir. Bunu bilmenizi isteriz. Bizim resmimiz donuk gözükebilir ama taklı değil değil mi? Tamam.
Hepsini çıkartıyorum.
Yok, çıkarma hepsini. Çıkarmadın değil mi? Tamam. Ee, hemen canlı yayına girelim arkadaşlar. Bilmenizi istiyoruz. Resim donuk olabilir ama şu anda canlı yayındasınız. Bilmenizi istiyoruz. Şöyle hemen bir giriş yapalım. Eda hocam, annem öldü aldığımı görmüşüm. Ödül aldığımı, annem ödül aldığımı görmüştür Eda. Burada Allah izin verirse annenizin sizin için yapmış olduğu hayırlı bir haber veya güzel bir konu ile ilgili bir başarı. Bir niyet etmiş anneniz sizin için. Nilüfer Yılmaz hocam, kıyafetimi kuru temizlemeye verdim. Bu yazın sevinçli bir durum yaşamaya işarettir. Kısa bir zaman içerisinde de olabilir yani inşallah. Kübra Bozkurt, yer sofrasında ailemle yemeğe oturmuşuz. Yer sofrasında ailenizle yemeğe oturmanız, güçlenmeniz, ailece güçlenmeniz ve burada Allah izin verirse sizin ve ailenizin eline geçecek olan hayırlı bir haber. Tuğba Özdemir diyor, onu geçti Tuğba'yı. Çok hızlı gidiyor. Yeşim Subaşı, eşimle öpüştük diyorsunuz. Eşinizin size bir niyeti, bir dileği varsa bununla alakalı hayırlı bir gelişme olabileceğini göstermiş. Merve Kavak, ikinizin bir muradı olabilir. Merve Kavak, siyah takım gömlek ve pantolon postadan aldım. Bir akşam vakti gelecek olan güzel bir haberle bir yola gündüz gideceğinizi göstermiş. Giydim, sonra çok uzun yeni gri ceket giydim diyorsunuz. Salam bunu. Bu da Allah izin verirse bir akşam vakti yine e, bu gideceğiniz yoldan sonra bir akşam vakti varacağınıza yine ceket olması, burada beklemiş olduğunuz bir haberi bir yaşlı insandan veya yaşça büyük bir insandan alacağınıza ve bu müjde verici haberi Merve Kavak sevenlerinizle paylaşmanıza ve güzel bir durum yakında yaşamanıza işarettir. Mustafa Karaca, eski eş özür diledi, affet dedi, yemin etti, affetmedim. Eski eşinizle aranızı bozan birileri olmuş ve bozmaya da devam etmiş ama yine de kurtuluşa ereceğinizi beyan ediyor. Kuşburnu, kuzenim rüyasında uzun kıyafetimin altında çıplak bacakla gezdiğimi görmüş diyorsunuz. Bu yazın Allah izin verirse bir kişiyle yola çıkmaya, gezintiye çıkmaya veya bir planınızın, muradınızla alakalı güzel bir gelişme olacağına, bir kadından güzel bir haber bu yaz alacağınıza işarettir. Göze çarpıyormuşum, annem ve teyzem varmış diyorsunuz. İki bir haberle bir yola gitmeye veya güzel bir haber yakında duymaya işarettir. Gökyüzünde büyük uçaklar var olması kurmuş olduğunuz hayallere ulaşmak için az zamana daha kuşburnu ihtiyaç olduğunu gösterir ama ilerleyeceğiniz özel güzel durumlar olacağını göstermiş. Gözde Gün, sevgilimle konuşuyorum, geziyorum. Cezene Burak'la yan yana yatıyoruz. Burada Allah izin verirse sizin için önemli olan bazı hadiseler, güzel gelişmeler yine bu aylarda olabilecek. Cezene Burak'la yan yana yatıyor olmanız bir yardım ve bir destek alabileceğinizi göstermiş.
Ee, ve diyor ki yatıyoruz, sol tarafında kokluyorum, görüşüyoruz. Sevdiğim aldattım, ka, e, aldattım, e, kaskı bende kaldı diyor. Neyse demiş, kal, kaldı diyor olması Gözde Gül. Aslında kafan karışık ama bu sevdiğin insanla aran bozuksa geri geleceğine, seni selamete çıkacağına işaret etse de burada cezene bırak olması beklemiş olduğun hayırlı haberlere ulaşman an meselesi olacağını gösterir. Sevgili arkadaşlar, şu anda canlı yayındayız ve saat on iki sıfır sıfır. Merve Kavak, patronum beni gör, görüntülü aradı. Patronum gülüyordu. Görüntülü araması patronunuzun eski çalıştığınız iş yerinde müjde verici bir haber almaya, yine tekrar işe çağrılmaya, patronunuzun görüntülü araması elinize kısa bir vakit içinde, kısa bir vade içerisinde parasal konuda güçlenmeye ve elinize bir para geçmesini, rüyanız yine Merve Kavak işaret ediyor. Bir iş yerinde problem varsa bunun kalkmasına da işarettir. Fulya Karataş, içinde bulunduğum araba uçan arabaya dönüştü. Burada bir niyetinizle alakalı hayırlı bir gelişme olacak. Havada uçan araba trafiği var demeniz, yukarıdan şehrin manzaralı izlemeniz, aydınlığa çıkacağın hususların üste gelmesi, uçan araba diye bir kelimenin geçmesi, niyetleriniz bir anda niyet kapılarınızın aralanması ve dua yaptığınız müddetçe başarıya ulaşmanızı işte, işaret eder. Deniz ağaçlar var diyorsunuz. Ömrünüzün uzaması, yaşlı insanların yapmış olduğu duayla Fulya Karataş ömrünüzün uzaması ve bir muradınızın olabileceğini göstermiş. Ela bin dokuz yüz seksen sekiz sınıftayım, yanımda çocuklu kız arkadaşım. Bir erkek geldi diyorsun. Müjde verici bir haberin ardına kız, küçük bir para eline geçecek sınıf. Beklemen gerekiyor dört ay kadar kardeşim. Asker mi ama öğretmen olmak istiyor ve üç K üç asker uçağı diyorsunuz. Burada asker kelimesi geçmesi, öğretmen olması diyorsunuz. Vesaire. Devlet kapısında bulunduğunuz ülkede, devlet kapısında bir işiniz olabilir. Ve sizin için hayırlı bir gelişme yine olacak. üç asker uçağı olması. Burada kurmuş olduğunuz hayallere veya bir niyetinize üç ay içinde kavuşabileceğinizi ela gösterebilir. Murat, ben ve eş adayım berrak suya ayak sokuyoruz. Allah izin verirse bir konuda başarılı olmaya. Berrak su olması yollarınızın aydınlık ve açık olduğunu gösterir. Ayaklarınızı suya sokmak aniden bir yola gitmeye veya birinin nazarı değse de size kar etmeyeceğine. Yukarıdan bilezikli bir kadın suya kalem mürekkep bırakıyor olması, bilezikli bir kadın hakkınızda konuşan birilerinin dedikodu yaptığına. Burada suya kalem ve mürekkep bırakılması, eğer niyet ederseniz evliliğe adım atabileceğinize, ama su bulan, bulanmadı diyorsunuz. Bu da Allah izin verirse Muratçım, eğer biriyle evlenmeyi düşünüyorsan rüyanın kötü değil de hayırlı olduğuna işarettir. Fakat birinden de bir destek alabilirsin. Böyle gösteriyor kardeşim. Platonik, platonik sevdiğim ismi Yasin. Resimlerine kendi resimlerimi birleştirdim. Burada resimlerle kendi resimlerini birleştirmen kafanı çok taktığına, çok büyüttüğünü gösterir Mele. Sonra yanında birileri var olması, onlara diyor Yasin'den başka kimseyi istemiyorum demesi veya böyle bir kelimenin söylenmesi. Mele, bu platonik sevdiğiniz kişinin bazı sıkıntıları var. O sıkıntıları duymaya, o kişinin de aklı fikri başkasında olabileceğini yine işaret ediyor.
Beğeni yapmanız, abone olmanız ve zil butonuna basmanız bizim için çok önemli arkadaşlar. Şu anda saat on iki. on iki, bir geçiyor on iki. O yüzden arkadaşlar canlı yayındayız, bilginiz olsun. Resmimiz donuk olabilir ama güzel bir canlı yayındayız şu anda. E, radyo gibi düşünün. Yani olsun ama canlı yayına tekrar geçeceğiz. Nazlı ablam babamın tansiyonunu ölçüyordu. Rabia üç yaş. Nazlı ablanın babanın tansiyonu ölçmesi size veya babanıza veya Nazlı e, veya Nazlı ablanıza gelecek olan müjdeleyici bir haber. Siz de kardeşinize kızıyor olmanız, birbirinize destek vermeniz. Niye sen ölmüyorsun, o ölçüyor. Ölmüyorsun, o ölçüyor diyor. Ölmüyorsun yazmışsın, kusura bakma. Ölçüyor demişsin sonra. Karışık bir yazı yazmışsın. Ama burada ailece bir muradınızın olması Rabia Yücel, üçünüzün bir niyetiyle alakalı güzel bir gelişme olabileceğini göstermiş. Sevgili Hatice Arı, Kip YouTube göndermişsin. Kitap. Teşekkür ediyorum. Allah hayrını kabul etsin kardeşim. Murat, ayrılık yaşadım, ayrıldığımız kız gördüm. Gülüyordu. Ömer Osman ismini söyledi. Evet, Allah izin verirse şimdi ayrıldığın arkadaşı görmen, kızı görmen, Ömer olması adaletli davranman lazım kardeşim. Osman olması bazı şeyleri tam anlamadan, bilmeden böyle aceleci olmaman gerekiyor. Yani bir konuyu anlamadan atılmaman gerekiyor. Konuya hakim olman gerekiyor önce. Ben de bunları sevdiğini sandım diyorsun. Büyük kazanın içinde murtuğa pişiriyorum diyorsunuz. Burada kilolu bir kadının ya size destek vereceğini veya bir ortada karıştıracak bir kelime söyleyeceğini gösterir. Büyük kazan olması bazı şeyleri büyütmemeniz, önünüze Murat Bey bakmanız gerekiyor kardeşim. Böylelikle aydınlığa çıkacağınız hususlar yine yakındır ama adaletli olun, sabırlı olun. Bazı konuları tam anlayın, ona göre hareket edin kardeşim. Ama güzel bir durum yine yaşanacak gibi duruyor. Mokart. Bir havuz görüyorum. İçinde büyük küçük renkli balıklar var. Bu sizin kendi hayatınızın içinde küçük küçük gelişmeler olacak. Elini suya sokup iki tane ahtapot yakalıyor olmanız yedi hafta yedi ay içerisinde müjde verici bir haber ya da yedinci ayda güzel bir durum yaşamaya. Sonra tekrar edip üçüncü yakalamanız rızkın makort açılmasına bir konuda yükselmeye işarettir. Güzel bir durum yaşamanız an meselesi olabilir. Virgo, boşanmak üzere oldum. Eşim rüyamda sabahı dört on geliyor demişsiniz. Burada Allah izin verirse onuncu ayın dördüne kadar sevinçli bir haber inşallah alırsınız. Neredeyse neredesin dedim. İki erkek iki kadınlarmış demişsiniz. Burada ortalığı bozan, ortalığı bulandıran bir insan olduğunu gösterse de yemeğe gitmiş olmaları burada kelime değiştiği için her halükarda sizin aynınızda hakkınızda yine iyi konuşan insanlarla karşı karşıya gelmeye sizin bir sıkıntı atlatmanızı gösterir ama eğlenmişler otuz liraymış yemek diyorsunuz. Bu da Allah izin verirse bir ay içinde Vigor her şey değişebilir. Biraz sabırlı olun. Sanki bir ailenin size yardım edeceği gibi bir husus var gibi duruyor. Ayşe iki, birinci rüyada küçük dağlar tepeler gördüm, bisiklet sürüyordum. Bak şimdi Ayşe kardeşim iki rüya soruyorsun, tek rüya sorma hakkım var, bilmeni istiyorum.
Küçük dağlar, tepeler görmen, bisiklet sürmen, sabırlı olman gerekiyor. Büyüklerine sahip çıkman, büyüklerini dinlemen gerekiyor. İkinci rüyada aynaya bakarak abdest alman, lavabodan sonra çıkman, kapıda tek sıra kızlar görmen, müjde verici bir haber almana ve dua yaparsan duanın karşılığını almaya işarettir. Sonra sevinçli bir durum yine yaşayacağını göstermiş rüyan. Ceyda Ertürk, ışıklar kapalıydı, korktum, hepsini açtım, sonra banyo yaparken babam giriyor, kızdım demişsiniz. Burada haydi bir aydınlığa çıkacağınız bir durum, parasal konuda güçlenmek, üstünüzdeki ağırlığın gitmesi. Çıkmasını söyledim, mehrem, e, mahrem yerlerimi kapatıyorum ama babam çıkmıyor demişsiniz. Burada elinize bir anda para geçebileceğine Ceyda ve sizin bir sıkıntı tez vakitte atlatabileceğinizi göstermiş. Deniz, siyah köpek konuştu. Birine yol verdim. Bir dosttan alacağınız tez vakit bir haber size vermesi sizinle geliyor diye dar yolda tedirgin gitmeniz, bazı konularda sıkıntı yaşamanız, sağ kolunuzda sepet var olması, havuç ve yeşil elma toplamanız, bir kadından alacağınız destekle güçlenmeniz Deniz ve olumsuz giden bir durumdan sıkıl, sıkıldığınız durumdan kurtulmaya işarettir. Bir güç destek yakında gelebilir. İrem, kız arkadaşım ya da beni görmüş, ben hamileymişim. Karnındaki bebek de bir erkekmiş. Erkek kız kardeşim de bana sen hamilesin diyor. Bu da Allah izin verirse İrem, eline geçecek olan parasal konu, maddi konuda güç, destek, olumsuzluklardan kurtulmak, tez vakitte yükselmek, alacağın haberle mutlu olacağın durumlar yaşamanı göstermiş. Yasemin, emlakçıyla bahçeye yeni daire önünde durduk. Kurmuş olduğun iki tane niyetim var. Eşinle küçük ça ça çakıl üstünde yürümeniz. Bu yazın bir muradınız, bir niyetiniz olabilir. Yeni mutfakta temiz cam bardaklar dolaba yerleştirmeniz Yasemin. Ee, burada Allah izin verirse sevgili Yasemin, bir yola gitmeye, burada selamete çıkmaya, cam bardaklar müjde verici haber almaya ve senin için çok önemli gelişmeler olmasını gösterir. Rabia Üçal diyor ki, iki asker savaş, evet, iki asker savaş çıkacağını, o yüzden bizi korumaya geldiklerini dedi diyorsun. Burada Allah izin verirse alacağınız güzel bir haberle yolların açılması, iki asker kelimesi devlet kapısındaki işiniz hayırla sonuçlanması. Sonra annenizin sütlacını yemeniz, biri içine yeşil bir şey katması bir muradınız olabilir. Annenizin sütlaç kelimesi geçmesi her ne olursa olsun niyetlerinizle alakalı gelişmeler olacağına ve annenizin duasını bu aylarda bol bol almanız gerektiğine işarettir. Rabia Yücel. Şuna bakalım şuraya. Evet İnci, dört senedir ayrı küs kocam benimle yatakta beraber oluyor. Seni düşündüğüne arada bir seni düşündüğünü gösterir. Siz de onu e, diyorsunuz ki bir tane çocuğumuz daha olsa bizi terk etmez, sahip çıkar, e, külodum dışkı var diyorsunuz. Bu da Allah izin verirse e, o kişiden alacağınız bir haber. Yakın bir zamanda gelecek olan bir haberle aydınlığa çıkacağınız bir hususun olmasını gösterir. Ama sizin bazı konularda yine sabırlı olmanız gerekiyor. Ervar, müjde, e, rüyanı hemen birazdan yorumlayacağım, beklemeni tavsiye ediyorum kardeşim. Gizem. Okyanus ve gökdelen binalar olan yabancı şehirdeyim. Burada kurmuş olduğun hayallerin çok olduğunu, okyanus olması kendi hayatında bir takım insanlarla görüşmene, gökdelen yardım alacağın desteklerin gelmesi, şehir olması kurmuş olduğun hayaller, kuma basarak uzaktan şehri seyretmen, bu niyetinle alakalı gizem güzel bir durum yaşaman ve aydınlığa çıkman an meselesi olabileceğini gösterir. Ural Atay.
Şişimi tuvalete yaparken ötede çıkardım. Açık kahverengi pantolonuma çok da idrar sıçradı. Bir yola aniden bir yazın gitmeye, yazın bir yola gidebileceğini göstermiş Ural. Açık kahverengi demişsin ya, işte bu yazı göstermiş. Yıkamak lazım dedim. Ee, sonra iki uğur böceği, bir kötü böcek gördüm. İki tane uğur böceği görmek Allah izin verirse e, bir arada bir derede kalacağına karar verirken bazı sıkıntılar yaşayabileceğine ve bu sıkıntılar atlatmak için az bir zamana ihtiyacın olacağını göstermiş. Deniz, cezaevine girmiştim. Gizli yolda dışarıya çıktım. Burada darlıktan kurtulmak için dört aya ihtiyaç var. Ee, ve koridora gezerken görevliden saklanmak için kadın lavabosuna girdim. Tez vakitte bir kadından alacağın müjde verici bir haberi gösterir. Görevli ışığı kapatması görmedi diyorsunuz. Bu da Allah izin verirse aydınlığa çıkma an meselesi olacak. Görevlinin ışığı kapatması sizin ümitsiz olduğunuzu gösterir. Bazı konularda Deniz'in bekleme seni aydınlığa çıkaracaktır. Rabia Üçal, sarışın bir kızım varmış. Hamileydim, bebek erkekmiş gibi biri suyun geldi mi dedi. Yok dedim. Ee, sarışın bir kızınız var olması, yazın müjde verici bir haber. Hamile bir bebek, erkek bebek olması, ne olursa olsun tez vakitte bir para elinize geçmesi, suyun geldi mi diye bir kelime kullanılması sizin için önemli olan bazı gelişmelerle alakalı e, yine parasal konuda bir durumun olması ve e, Fatma Oytun rüyalara cevap bölümüne üye kardeşimiz, tavada kare kare küçük doğranmış az miktarda ıspanak pişiriyorum. Güç ve desteğin gelmesi dört hafta dört ay içinde olabilir. Güzel bir destek almanıza işarettir. Feriver. Ee, yeni eve taşındık, eşyaları eskiydi. Evde odam yoktu. Bir odada buldum. Sonra evin tüm camlarını kırıldı diyorsunuz. Müjde verici bir haber dört ay içinde size gelebilir. Yeni eve taşınmak niyetleriniz. Eski eşyaların olması çoktandır bu niyetiniz varmış ama bir türlü olmamış. Sonra bir çocuğun elinde kırılmış çakı bıçak almanız üstünüzdeki nazarın, olumsuzluğun kalkmasını. Sonra babanız koşup kiraz tarlası al, alması aldım diye gelmesi. Şimdi bu da Allah izin verirse kiraz tarlası değil de kiraz bahçesi. Bazı kadınlarla bir araya gelmeye, müjde verici bir haber feri almaya ve aydınlığa çıkacağınız bir durumla alakalı, selamete çıkacağınız bir durumla alakalı bu yazın güzel gelişmeler olabileceğini gösterir. O yüzden de siz yine niyetinizi yapın. Allah'ın izniyle hayırlı bir durum yaşayacaksınız gibi duruyor. Evet, sonra şimdi Erva'ya geldi. Bakkal kadın otur diye uzandım. Adam geliyor, baş bölgeme masaj yapıyor demişsiniz. Kafanızı karışık olduğu bir dönemden kurtulmak için biraz zamana ihtiyaç var. Hem maddi hem manevi güce erişmeye az bir zamanın kaldığına, masaj kelimesi sıkıntılardan kurtulmaya, siz uyuyorsunuz, uyandığınızda anneniz kaçırmışlar için, kaçırmış olmaları, Çin işkencesi yazılı bir yere görüyor olmanız, burada annenizi kaçırılmış olmanız, annenizin üstünde nazarın olduğuna, Çin işkencesi kelimesini geçmesi, yabancı bir insanlar alacağınız güç ve destek var. Ve oradaymış, annemi parçalamış, öldürmüşler diyorsunuz. Annenizin ömrünün uzaması erva ve sizin kısmetinizin açılması an meselesi olabileceğine, fakat sizin bazı konularda yine aydınlığa çıkmanız için beklemeniz gerektiğini gösterir. Çünkü bazı şeyleri büyütmeyin, önünüze bakın. Çünkü tavsiyemiz budur ki en de sonunda siz yine bir selamete çıkacağınız durumla karşı karşıya gelmiş olacaksınız inşallah.
Rabia Yücel, o rüyanın devamını gördüm. Sonra kız ayağımda sallıyordum. Evet, kız ayağınıza sallamanız müjdeli haber gelecektir ama bir yoldan da gelebilir. Erkek bebek doğmuş olması, parasal konuda yine sıkıntınız varsa bunu atlatmayı göstermiş. Siyah silüetli babası kucağından alması, alma dedim diyorsunuz. Siyah silüetli olması size yalan söyleyen çevrenizde birinin olduğunu gösterir. Ve burada siyah olması tez vakitte yalancı konuşan veya yalan konuşan bir kişinin var, varlığını göreceğinize, e, yalanını duyacağınıza işaret eder. Beğeni yapmanız, abone olmanız bizim için çok önemli kardeşlerim. Zil butonuna basmanız bizim için çok önemli. Resmimiz ne kadar donsa da şunu unutmayalım, canlı yayındayız, bilginiz olsun. Evet, Fatma Ramoğlu, aşkını itiraf eden erkek e, reddettim diyorsun. Rüyada onu aslanlar gibi sevdiğim, sevdiğim kalbime yazdım demesi. Şimdi rüyada onlar onu aslanlar gibi sevdim kalbime yazması Fatma Ramoğlu kısmetin açılması, bahtının açılması manasına gelir. Aşkını itiraf eden erkek reddettim diyorsun ya. O değil yani, başka bir yerden kısmetlerin gelebileceğine Fatma, önünün açılacağını, aydınlığa çıkacağını, an meselesi olacağını göstermiş. Bir takım sıkıntılar yaşasan da bunu atlatmaya gösteriyor yine. Gül. Rahmetli babamı bıyıklı gördüm. Babanı ziyarete gitmen gerekiyor. Bıyık, yola gitmen, onu ziyaret etmen gerekiyor. Kırmızı tişört giymişti. Baban bir sıkıntı atlatacak. Tanıdık bir erkekle konuşmanız. Burada babanız için hayır yapmanız gerekiyor. Tanıdık bir erkek, İmam Nablusi'ye göre ölmüş biriyle beraber tanıdık bir erkek görmek. Velhasılı kelam, e, para elinizden çıkacak ve hayır yapmanız gerektiğini işaret. O kişiye hayır yapmanız gerektiğini göstermiş. Karısının peşin beşinci çocuğuna hamile olduğunu söylemesi. Burada hamile bir kadın, yeni doğum yapmış bir kadına müjde verici gün bir haber almaya işarettir. Dilek Arslan, rüyada içeride olduğum evin duvarları tek tek yıkıldı. Duvarlar yıkılması tek tek evinizde büyüklerinizden bir iki kişinin rahatsızlık haberini duymaya işarettir. Duvarların yıkılması, iş güç yapacaksanız bunu askıya almanız gerekiyor. Sonra da evin dışına çıkmanız, tüm ev komple yıkılması. Burada evinizin, ailenizin üstünde ciddi bir nazarın olduğunu gösterdiği için bu rüya ile bir sadaka çıkarmanız gerektiğini işaret eder. Sevgili Dilek Arslan, bu rüyayı da lütfen dikkate al. Pınar Ünal, rüyada deniz şehir içinde kadar taşmış. Deniz olması sizin hayatınızdır, şehir olması sizin niyetinizdir. Taşması, bu suyun her halükarda bu niyetinize kavuşmanız, rahmetli anneniz el ele tutuşarak denizin içinde yürümeniz, kısmetinizin açılması an meselesi. Bir niyetinizin olması, hayırlı büyük bir kapının açılmasını gösterir. Biraz ileri gidince anneniz artık dönelim demesi, bu niyetinizle alakalı yapacağınız iş güçle alakalı gidişli gelişli bir yola gitmenize işarettir. Su berrak olması, iyi ki döndük daha ileri gitsek dönemezdik demeniz, aslına bakarsanız elinize geçecek olan fırsatların var olması. Türk kahvesi içmeniz yolda bazı insanlardan, bazı kişilerden alacağınız güç ve desteğin Pınar Ünal geçeceğine ve dost çevrenizin genişlemesine, kırıldığınız, küçük, düşü, kırıldığınız, incindiğiniz birileriyle geri barışmanıza işarettir. Siz bir sıkıntı atlatacaksınız gibi duruyor.
Evet, Seyahat T V annem rüyası babası, babasını elini öpmüş. Annenizin ömrünün uzaması ve annenizin elinde bir para tez vakitte geçebilir. İmam Nablusi öyle diyor. Samet Çağrı Kavuncu gece sigara içerken yıldızları izlemek, sabrın sonunda selamete çıkıp yükselmek. Bir sen eşin ölmüş anne çayı demle dedi. Burada eşin ölmüş anne çayı demle demesi eş yama arıyor olması, onlar da alışveriş olması, boş namaz kılmak, aniden yükselmek, eline fırsat yine geçmesi. Hatice Kübra siyah çizmenin kesip ayakkabı yapmak. Allah izin verirse kışın bir yola gitmek, aniden bir işinin bir niyetin olması. Rabia Uysal, oğlumla babamın tarlasında sıralar ağaçlar var diyorsunuz. Güç ve destek gelmesine, ömür uzamasına, ilerlemeniz an meselesi olacağını gösterir. Oğlunuzun ayağını yılan ısırması, ayağınıza parasal konuda, rızk konusunda fırsatlar geçmesi. Siz yerde yeri ağzınızla çekip tükürmeniz, doktor diye kardeşiniz aramanız, burada Allah izin verirse niyetinizin olması an meselesi olacağını ve bir konuda ilerlemenizi göstermiş. Tabi burada ağzından zehri çekmek, ağzınızdan zehir çekmek bir paranın çıkması ve gireceğiniz cemaat ortamlarında kimseyle konuşmamanız veya orada konuşacağınız sözlere dikkat etmeniz bazı insanların ağzınızdan laf almasını gösterir Rabia Uysal. Dikkatli olman kardeşim gerekiyor. Doktor olması ümitsiz olduğun bir durumda yine ilerleyeceksin. Bu ilerlemeyle beraber an meselesi güzel bir durum yaşamını göstermiş. Serpil, eşim boğazımı sıktı diyorsun. Evet, rızık ve kısmetinin açılması. Sude Eslem, giden birine geri döndüğünü görmek. Evet, Allah izin verirse bir niyetin olması ve giden birinin dönmesi her halükarda işinizin gücünüzün ilerlemesini gösterir. Bir tane şey ver. Soda çıkar oradan. Çünkü midem e, ağrıyor. Buket, Bülent Ersoy para pas, e, pastırma verdi diyorsunuz. Para ve pastırma vermesi e, bir arada bir derede kalacağınız bir sıkıntının olmasına, bir niyetiniz olabilir ama bir arada bir derede kalmasınız, niyet bir türlü yapamıyorsunuz. Erva. Arabada annem ben varım iniyorum. Bakkalın önünde. Burada anneniz ve sizin kafanızın karışık olduğunu gösterir. İkisi renkli yuvarlak bir çikolatalı dondurma alıyor olmanız. Tez vakitte birkaç hafta içinde ilerlemeye, elinize fırsatların geçmesiyle birlikte yolların açılmasını gösterir. Çikolata, güzel bir haber duymak, dondurma. Bu yaz böyle bir haber Erva duyacağınızı gösterir. Furkan Sungur. Rüyada arkadaşının arabasını alıyor, geziyor olmanız, alışveriş merkezinde yemek yiyor olmanız, burada birinden gelecek olan bir destekle kısa bir yola gitmeye ve aynı zamanda kafanız karşı karşılığı çıkıp karşıdan kurtulmaya, arabaya biniyor, hızlı gidiyor olmanız, siz de sinirleniyor olmanız, burada Allah izin verirse sevineceğiniz bir durum yine yaşayacaksınız. Hızlı gidiyor olmanız, siz de sinirlenmeniz, sabrın sonunda selamete çıkmak an meselesi olacağına bir insanın size vereceği destekle ilerleyeceğinizi göstermiş sevgili Fungur, Furkan Sungur. Burçin Yılmaz, bir sınıfta öğretmenle beraber arka sırada oturuyoruz. Sabırlı olmanız gerekiyor. dört ay dört haftaya çok dikkat edin. Arkadaşlar var. Türk, Türk pasaportunuz süresi bittiği için yabancı Fransız pasaportu çıkartmış olmanız, yabancı olan birinden alacağınız, kan bağı olmayan birinden alacağınız güzel bir destek ve güzel bir telefon haberine işarettir. Bir arada kalacağınız bir sıkıntı var.
Üstüne resminiz var olması, herkes pasaportunuzu alıp bakıyor olması. Aslına bakarsanız Burçin Yılmaz aranızı bozan birilerinin olduğuna boşanmışsınız. Birileriyle birileri aranızı bozmuş. Yabancı birinden destek gelecek, yabancı birinden yine bir sıkıntı Burçin Yılmaz olacağını göstermiş veya eşinizle sizin aranızı bozan, ayıran bir kişinin yakın çevrenizde bulunan bir insan olduğunu gösterir ama siz sıkıntıları atlatmak için az biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. Rabia Yücel, yatak odasında bir kadın ütü yapıyordu. Beklerseniz yollar açılacak. Evinizde yaşamış olduğunuz sıkıntılardan kurtulacaksınız. Sizi çağırması, şeytan var demesi, bu da nedir? Size hile yapan, sizi e, kullanan veya size yanlış yapan birilerinin var olması. Baktım gölge var, sonra odadan çıktım diyorsunuz. Evet, gölge olması, sizi uzaktan takip eden birinin var olması, hakkınızda konuştuğunu göstermiş. Kadın şeytanın size mektup yazdığını söylemesi, eline vermesi mektubu. Burada işinizi bozan, işinize engel koymaya çalışan Rabia Üçel birinin var olması, bir sıkıntı yaşamanız, fakat bir kadının bugünlerde özellikle bir sıkıntı yaptığını gösterir. Yani bir kadın size sıkıntı verebilir, ailenize sıkıntı verebilir, size sıkıntı verebilir. Mehmet Emin. Evet, e, içki suyla karıştırıp içmek, sıkıntılı bir haber duymak, kendi elinizde bir hata yapmanızı gösterir. Azra. Yenge seccadede ben kıyam, kıyamdayım diyorsunuz. Evet, yarım kalan bir işiniz var. Bu yarım kalan işinizle alakalı ilerlemek. Eren Alpay, yılanın kafasını bıçakla kestim. Üstünüze nazar olması e, ve işinizin gücünüzün önüne engel koyan birilerinin var olması. Akşam karanlıkta deniz görmek Merve Aşkın. Evet, bu da yolların açılması, hayatınızda yeni bir dönüm noktası olması Merve. Ablamla odaya mavi, e, maviye boyamak, ablanızla beraber müjde verici bir haber bu yazın almak. Elif Yak, papağan kadar şarkı okumak. Burada Allah izin verirse e, burada devamlı laf alıp laf satan, lafı da, yani satan derken lafı değiştiren, bazı yerlerde sözleri dedikodu gibi taşıyan bir insanla karşı karşıya gelmek. Dikkatli ol kardeşim, tamam mı? Evet, şimdi bakalım şöyle. Rüya dağ görmek demiş, büyüklerinizden destek almanız. Halam bir poşetle yeşil ıspanak verdi E Ö. Burada birinden alacağınız parasal konuda güç. Bir kadın bazı konularda size destek verebilir. Nursel Kaya, ada, odam siyah küçük böcekler basmış. Üstünüze nazar olması, dört hafta dört aya dikkat etmeniz gerekiyor. Eslem, yeşil ve lacivert eşarp satın almak. doksan beş T L, dokuz buçuk aya dikkat etmek. dokuzuncu aya beşine kadar dikkatli olmanız gerekir. Biri nazar vurabilir. Lara Berkan. Nişanlıyım. Rüyada annem yani ailecek iftar masasında oturduk. Allah izin verirse burada hem fikir olacağınız, karar verirken başarılı, başarılı bir karar vermeye, yani bir konuda ilerleyeceğiniz bir karar vermeye işarettir. Ev, e, evde insan İnsanım, pardon, nişanım da vardı. Evde nişanınızın da var olması, yoğurtlu fasulye çorbası olması. Bakın yoğurtlu fasulye çorbası tehlikeye gösterir. Şimdi yoğurt olması annenizdir, büyüklerinizdir. Çorba olması bazı konularda tabii sabırlı olmanız gerekiyor. Fasulye olması, dikkatli olmanız, yalan söyleyen birilerinin var olması. Salata görmeniz, kafanız bazı konularda karışık olabilir. Birkaç yemek daha sonra olması, nişanlı sigara içmeye gidiyor olması, sabırlı olmanız gerekiyor. Nişanlınız da size nazar değdiğini gösterir. Geleceğim demesi, sigara içmeye gitmesi. Sabırlı olmanız gerekiyor. Lale Berkan, aranızı bozacak birileri olabilir. Rüyanız sizi uyarıyor. Hani nişanlı sigara içmeye gidiyor ya, geleceğim demesi. Evet. Eğer ayrıysanız gelecek bu kişi veya bir problem yaşayabilirsiniz ama birileri problem yaşatabilecek. Dikkatli olman gerekiyor Lale Berkan. Çünkü rüyan burada seni uyarmış kardeşim. Ee, yani bir sıkıntıyla karşı karşıya inşallah gelmezsin. Çünkü birileri fitne fesat yapmaya çalışıyor. Haberin olsun kardeşim. Ee, Salih, elimde Zarife için dizine kırmızı başlı anahtar var. Burada e, ne olursa olsun yine senin için aydınlığa çıkacağın bir husus var ama birazcık beklemen gerekiyor. Çünkü birileri ortalığı karıştırmaya çalışan birilerinin var olduğunu gösterir. Şöyle yapalım. Evet. Bakalım. Gülcan, balkonda ter, terlikle peygamber devesi görmek. Aniden bir yola yazın gitmek. Seval, eşim bilerek e, bilerek kızdırıp içeri gelmesin diye kapıyı kapattım diyorsunuz. Bu da Allah izin verirse evinizde, işinizde, gücünüzde bir nazar olduğunu gösterir. Evet Azra, dedem yerde sofrada yemek yemek. Dedeniz de yerde sofrada yemek yemek. Azra'cığım, kısmetin açılması, rızkın çoğalması, aniden güzel haberler üst üste almaya işarettir. Hayırlı bir bazı durumlar olabileceğini ve güzel bazı olaylarla yazın karşı karşıya gelebileceğinizi rüyanız işaret ediyor. Beğeni yapmanız bizim için çok önemli. Zil butonuna basmanız bizim için çok önemli. Ve aynı zamanda kardeşlerim e, burada beğeni yapmanız dediğim gibi. Ha, Süper Chat'ten destek veren kardeşlerime de selam diyorum. Allah hepsinden razı olsun. İyi ki varlar. Ve böylelikle de e, rüyalarınızı yorumladık. İnşallah yarın yine sizlerle bir canlı yayın yapacağız. Bugünlük bu kadar. Canlı yayınımızın sadece buradaki görüntüsünde aksama oldu. O da niye? Çünkü e, internette bir sorun var bugünlerde özellikle. Kardeşlerim, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sevgiyle, saygıyla sizlere selam diyorum. Beğeni yapmanız bizim için çok önemli. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri açmanız bizim için çok önemli. İnşallah en kısa zamanda görüşürüz ve buradan Süper Chat'ten bize destek veren tüm kardeşlerime sevgiyle, saygıyla selam diyorum. Dualarının, muratlarının kabul olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Allah'a ısmarladık.